Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Bunun için ilk olarak bir çay bardağı sıvı yağımı yoğurma kabıma alıyorum. iki yüz gram margarin veya tereyağımı da yoğurma kabıma ilave ediyorum. Bir tane yumurtamı da ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Bir su bardağı pudra şekerimi de ilave ediyorum. Bir su bardağı nişastam var. Buğday veya mısır nişastası olabilir, hiç fark etmez. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Yumuşak bir hamur olacağı için yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edeceğim. Elimle yoğurmaya başladım. Bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Bir paket vanilyamı da ilave ediyorum. Ve yoğurma işlemime devam ediyorum. Hamurum toparlanmaya başladı. Böyle kolayca şekil alan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Hamurum hazır. Bir su bardağından iki parmak az damla çikolata ekliyorum. Daha fazla eklemek isterseniz daha fazla da ekleyebilirsiniz. Bu yeterli bir miktar. Şimdi yavaş yavaş yoğuracağım. Çikolatalarım erimesin diye. Kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi şekil verip tepsiye dizeceğim. Ben dondurma kaşığıyla şekil vermeyi tercih ettim. Siz elinizle yuvarlatıp da şekilde verebilirsiniz. Bu şekilde tepsime dizeceğim.
Bu arada fırınımızı iki yüz derecede ısıtıyorum. Kurabiyelerim bu şekilde hazır. Önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Kurabiyelerim fırından çıktı. Bu şekilde piştiler. Çok lezzetli görünüyorlar. Şimdi servis tabağına alacağım. Kurabiyelerim servis tabağımda. Bu şekilde kıyır kıyır bir lezzet oluyor. Deneyen herkese afiyet olsun diyorum.